Kıymetli dostlar, yeni bir Bediüzzaman Hazretlerinden sizlere mektup var programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bediüzzaman Hazretlerinin Kastamonu lahikasında sürgündeyken geride bıraktığı talebeleriyle ve geleceğe yazdığı mektupları üçüncüsünü okumaya ve müzakereye devam ediyoruz. Aziz Sıddık, fedakar, vefakar kardeşlerim diye başlıyor. Üstad, sürgün ve tecrit altında bulunduğu Kastamonu'dan talebelerine yazmış olduğu bu mektubunda da iltifatla başlıyor. Sizler ile muhabere edemediğimin sebebi <clears throat> fevkalade bir dikkat ve tazyik ve tecrit altında bulunduğumdur. Halik-i Rahim'ime hadsiz şükürler olsun ki kuvvetli bir sabır ve tahammülü ihsan ederek suikastlarını akim bıraktı, sonuçsuz bıraktı. Burada mufarakat zamanımın, ayrılık zamanımın her bir ayı bir sene hapsi münferit hükmünde ezici olduğu halde dualarınız bereketleriyle inayet-i ilahiye her günümü bir ay kadar mesudane bir ömre çevirdi. Benim istirahatim cihetinde merak etmeyiniz. İltifatı, rahmetin iltifatı devamdadır. Evet, dayanılması zor şartlar altında bile duaların vesile olduğu inayet ve ömrünün mesut bir hale nasıl geldiğini anlatmakta, birbirimiz için yapılan duaların önemi burada vurgulanmaktadır. Bu gelecek olan paragrafta da üstadımız Barla Sıddıklarından talebesi Santral Sabri lakaplı Sabri Arseven'e vehim hastalığı ile ilgili bilgi vermektedir. Antiparantez şunu da ifade edelim ki bu vehim hastalığı ile ilgili mesele 21. sözün 2. makamında ve 13. lemada genişçe izah edilmektedir. Şöyle devam ediyor Üstad. Sabri kardeş, sabırlı ol. Ehemmiyetsiz ve zararsız olan vehmi ve asabi hastalığına ehemmiyet verme. Şifaya dua edilmekle beraber zararsız, hatarsızdır, tehlikesizdir. Çünkü eğer hatarat İnsanın iradesi dışında zihnine gelen veya kalpte hissedilen duygu ve düşünceler, seyyiye ise, bir kötülük ise, nasıl ki ayinede temessül eden pislik pis değil ve aynadaki yılan sureti ısırmaz ve ateşin timsali yakmaz, öyle de kalbin ve hayalin aynelerinde rızasız, ihtiyarsız gelen pis ve çirkin ve küfri hatıralar zarar vermezler. Çünkü ilmi usulde tasavvur küfür, küfür olan bir şeyi tasavvur etmek küfür değil ve tahayyülü şetm, çirkin sözleri ya da çirkin bir şeyi hayalinden geçirmek, vesvese etmek şetm, çirkin olmaz. Hasene ise nurani olduğundan tasavvur ve tahayyülü dahi hasenedir. Çünkü aynede nuraninin timsali ziya verir, ışık verir, hasiyeti var, öyle bir özelliği var. Kesifin misali ölüdür, hayatsızdır, tesiri yoktur. Eğer sair teellümat-ı ruhaniye, ruhi elemler, üzüntüler ise sabra, mücahedeye alıştırmak için Rabbani bir kamçıdır. Çünkü emnü yesin vartasına düşmemek hikmetiyle, ümitsizliğin vartasına düşmemek hikmetiyle havf-ı reca muvazenesinde, korku ve ümit ölçüsünde sabır ve şükürde bulunmak için kabz, bast haletleri celal ve cemal tecellisinden intibah ehline gelmesi ehli hakikatça medar-ı terakki, yükselmeye sebep bir düsturu meşhurdur diyor. Değerli dostlar, insan yeknesaklık sıkıntısından kurtulması için Cenab-ı Hak cemal, Allah'ın eşsiz güzelliği ve celal, Cenab-ı Hakk'ın haşmet ve azameti sıfatlarının basıt ve kabız, yani maddi ve manevi rızıklarımızı genişleten, lütuf ve keremini esirgemeyen basıt ve kabız, kabıt, rızkı daraltan, kullarını yoklukla, fakirlikle sınayan isimlerinin tecellisiyle halden hale geçirir, bir kamçı vazifesi gören hastalıklarla ayrı ayrı tecellilerin gece ve gündüzün, yaz ve kışın deveranıyla farkındalığımızı artırır ve bize lütuflarda bulunur. Bu yüzden hastalık ve vesveseyle hizmeti sekteye uğratanları da Üstadımız burada ikaz etmektedir.
Devamla şöyle diyor mektubunda: Şamlı Tevfik'in ihtiyatını takdir etmekle beraber eski kıymetdar hizmetlerinin onun defteri amaline daimi bir surette yazı yazmaları için o dahi daimi çalışması gerekti. Şükür yine elmas kalemleriyle vazifesine başlaması ruhumu ümitler ve iştiyaklarla neşelendirdi. Barla hayatını hasretle hatırlattı. Kıymetli dostlar, önceki video bölümlerimizde ifade etmiştim. Üstad Hazretlerinin Barla Kastamonu lahikalarını okumaktayken ismi geçen o kahramanların da her birisini detaylı haklarında bilgilendirmek istediğimi söylemiştim. İşte burada ismi geçen Şamlı Hafız Tevfik, Barla kahramanlarından birisidir. 1888 yılında İstanbul Üsküdar'da doğmuştur. Babası gibi hafızdır. Babası Veli Bey Birinci Dünya Savaşı öncesi tayinle Şam'a gider. O da oraya gider ve Meşrutiyet Mektebi'nde 10 yıl öğretmenlik yapar. Hafız Tevfik, Bediüzzaman'ın Şam'da Emeviye Camii'ndeki hutbesini babasıyla birlikte dinleyenler arasındadır. Babası ona, bu zata iyi bak, bir gün gelecek sen bu zata hizmet edeceksin demiştir. Gün gelir, Cihan Harbi sona erdikten sonra Şamlı Hafız Tevfik ailesiyle birlikte İstanbul'a döndüklerinde Üsküdar'daki evlerini yanmış olarak bulur. İkamet edecek bir yerleri olmadığından asıl memleketleri olan, daha doğrusu annesinin memleketi olan Isparta'ya gelerek annesinin köyü Barla'ya yerleşirler. Bediüzzaman Barla'ya ilk geldiğinde ziyaretine gidenlerden birisi de işte bu Şamlı Hafız Tevfik'tir. Çeşnigir Camii'nde imam olarak görev yapmaktadır. Üstad'la tanışınca Risale-i Nur'un telifinde görev alır. Birinci Medrese-i Nuriye'nin hem başkatibi hem hadimi, hizmetçisi olur. Eskişehir ve Denizli hapislerinde Üstad'la beraber bulunmuştur. 1965 yılında da Barla'da vefat eder. Yukarı mezarlıkta ebedi uykusuna yatmaktadır. Evet, Üstad mektubun devamında Sabri kardeş, imamet vazifende Risaletün Nur'a zarar yok.
Ruhsatla amel niyetiyle şimdilik çekilme. Hüsrev kardeş, 5. şuağın kıymetini tam beyan ve takdirin beni çok mesrur etti. İkinci defa yaldızlı bir Kur'an'ı yazdığın beni fevkalade müferrah etti. Hem benim için de yeni risaleleri mübarek kaleminle istinsah ettiğin beni minnettarlık hissinden mesrurane ağlattı. Bir haşiye düşmüş üstad. Haşiye, medar hayret bir lütfu bereket, gül fabrikasının katipliğiyle Risaletün Nur'a intisap eden Hüsrev, 2,5 sene evvel bir küçük şişe gül yağı göndermişti. Mütemadiyen istimal ettiğim halde daha bitmedi, devam eder. Kardeşiniz Emin yanımdadır. Bu berekete şehadet eder, hem size selam eder. Kıymetli dostlar, burada ismi geçen Hüsrev Altınbaşak'ın yaldızlı bir Kur'an ve risaleleri yazması üstadı gözyaşlarıyla sevince boğmuştur. Kur'an ve iman hizmeti işte bu kadar önemlidir. Eskişehir Mahkemesi ve hapsinde ciddi sıkıntılar olmuş. Hapisten sonra üstadımız Kastamonu'ya sürülüp göz hapsine alınmıştı. Bu yüzden Risale-i Nur talebeleri yazı ve neşir hizmetini yaparken bir sarsıntı ve imtihan geçirmişlerdi. Ancak aynı şevkle ve heyecanla tekrar hizmete başlamaları Üstad Hazretlerini çok memnun ediyordu. Devam ediyor üstadımız mektubuna. Rüştü ve Refet'in sıhhatleri ve kemali sadakat ve sebatları hazin endişelerimi izale etti. Isparta talebeleri hatırları için ben Isparta'yı kendi kariyem, köyüm Nurs ile beraber duamda dahil ediyorum. Hatta envatına, vefat etmiş olanlarına Nurs envatı gibi dua ediyorum. Hakiki vatanım ve memleketim nazarıyla o vilayete bakıyorum. Burada da Üstad teker teker herkesle ilgilenmekte ve ciddi olarak merak etmektedir. Makinası kuvvetli Ali kardeş, sizlerin halisane ve ciddi faaliyetlerinizden Risale-i Nur'a sizler gibi sarsılmaz çok talebeler zuhur ve devam ettiklerini ümit ederdim. Bildiğim Abdullah gibi ve bilmediğim umum kardeşlerime selamımı ve bütün manevi kazançlarımı onları teşrik ettiğimi, ortak ettiğimi tebliğ ediniz. Muhaberemde isimlerini yazmadığım ve hatırımda yazdığım kıymetli kardeşlerimle çok alakadarım.
Değerli dostlar, burada da Üstad Hazretleri hiç kimseye hiçbir zararı olmayan, insanlara Rabbini bulmalarını sağlayan bu iman ve Kur'an hizmetinin o baskı ve zulüm döneminde zarar görmemesi için biraz ketumiyet gerekmektedir. Nasıl olsa bu eserler bir gün gelecek, bütün dünyanın takdirini kazanacaktır. Ama inkara kilitlenmiş, tek parti döneminde acımasız tutumların şerrinden korunmak için aktif bir sabır içinde çalışmak gerekmektedir diye ifade edebiliriz. Mektup devam ediyor. Kardeşlerim, çok ihtiyat ediniz. Münafıklar çoktur. Mümkün oldukça risalelerin buradan irsal edildiğini, gönderildiğini söylemeyiniz. Ta Risale-i Nur hizmetine zarar gelmesin. Maat teessüf, ben burada bütün bütün yalnız kaldığım için çok ehemmiyetli hakikatler yazılmadan, kaydedilmeden geldiler ve gittiler. Burada da Üstad Hazretlerinin yalnızlığından ve yanında ilhamla gelen Risale-i Nur'ların bazı bölümlerinin yanında bir kimse olmadığı için yazılamadığını, kaydedilmeden gelip gittiğini ifade ediyor. Kuleönü'nün halis ve ciddi ve mübarek çalışkanlarına ve İslam köyün sadık ve gayretli kesretli talebelerine, Barla'daki vefadar ve kıymetli dostlarıma ve bilhassa Eğirdir'de fedakar ve vefadar Hakkı ve Mehmet gibi kardeşlerime ve sair umum ihvanıma binler selam ve dualar. Dualarınıza kuvvetli itimat eden ve çok muhtaç bulunan kardeşiniz Said Nursi. Değerli dostlar, Bediüzzaman'dan mektup var bir programıyla daha burada sizlere veda ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.